Herkese merhaba. Piyasa değerlendirmesi yapmak için karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta önemli kritik seviyeler dediğimiz 1410'lu seviyelere kadar endeks geri gelse de daha sonra tekrardan yukarı doğru hareketine devam etti. Bir günde son iki günlük düşüşünü alıp tekrardan 1444-45'li seviyelerin üstüne atmayı başardı. Şu an 1454'lü seviyelerden işlem görüyor. Geçtiğimiz hafta da bahsetmiştim. Bu seferki yükselişin genele yayılması, yabancı kurumsal katılımı, bunlar bu hareketin devamının gelme ihtimalinin yüksek olduğunu bize sinyal ediyor. Önümüzdeki süreçte de burada 1440'lı seviyelerin altına artık kalıcı olmaması lazım endeksin. Buraların üzerinde kaldıkça da yeni açılan banda baktığımızda ilk etapta 1475, daha sonra da 1500 seviyesi teknik olarak ön plana çıkıyor. Tabii bunun devamının gelebilmesi için kur tarafındaki TL'deki değer kazancının devam etmesi ya da ekstra değer kaybetmemesi ilk şartlardan bir tanesi. Şu ana kadar o taraftan da herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Özellikle bankalar tarafına yabancı kurumsal girişleri var ciddi boyutta. Yandaki sanayi hisselerinde de seçici olsa da o tarafta da giriş görüyoruz. Önümüzdeki süreçte bunun devamı olursa eğer bahsettiğim teknik seviyeye doğru hareketlerin devamını beklemekteyiz. Önceden de bahsettiğim üzere bu seferki hareketin trendin sağlığı açısından şu ana kadarki fiyatlamalar bunun devamının olma ihtimalinin yüksek olduğunu bize gösteriyor. Şu ana kadar ilgi daha çok ana tahtalarda. O taraftaki ilginin hala devam etmesini bekleriz. Yurt dışı ya da yurt içinden ekstra bir sürpriz olmadığı sürece de buradaki trendin açıkçası devamını bekliyoruz. Yavaş yavaş zaten bilanço sezonun da sonuna geliyoruz. Bilanço beklentileri olan fiyatlamalardan sonra kar realizasyonları gördük kimisinde. Banka tarafına yeni girişler gördük. Özellikle banka tarafı, banka hisseleri, özel bankalar tarafı özellikle hala çok güçlü. O gözümüze çarpıyor. Daha önceden de bahsettiğim havacılık tarafında rotasyon hala devam ediyor gibi görünüyor. Yani sadece bizde değil, yurt dışında da havacılık hisselerindeki satışlar hem bu delta varyantının etkisi, salgındaki gidişatla ilgili önümüzdeki süreçte yine havacılık açısından en önemli takip edilmesi gereken noktalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Herkese sağlıklı, iyi haftalar diliyorum.